Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hayatındaki kişiyle mutlu mu? Onların ilişkisi hakkında neyi bilmem gerekiyor? Ee, benden gerçekten hoşlandı mı yoksa ilişkine, ilişkisine devam etme kararı mı aldım? Ben onu artık beklemeli miyim yoksa yoluma devam mı etmeliyim? Bütün soruları içeren deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. İki destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben birinci destemizle başlıyorum. Şöyle bir bakalım hayatındaki kişiyle mutlu mu? Aralarındaki bağ nasıl? Ee, neyi bilmeniz gerekiyor onların ilişkileri hakkında? Şöyle diğer kartlarımızdan Osho Zen ve Osho dönüşümden de bir yardım alalım. Evet, şöyle. İki kart geldi buraya. Tamam, alalım. Şöyle iki kartı yana koyalım. Evet, açalım arkadaşlar. Bakalım hayatındaki kişiyle enerjisi, bağlantısı ne durumda? Sizin neyi bilmeniz gerekiyor? Ee, sizden gerçekten hoşlandı mı? Onu beklemeli misiniz? Evet. Şimdi görünüyor mu? Evet. Şimdi bu desteği seçen arkadaşlarımız için şunu söyleyeceğim. Ee, buradaki ilişki birazcık e, sağlam temele koyulmaya çalışılan bir ilişkiymiş ilk başlarda. Yani ilk başlanıldığı zaman e, bu kişiyle geçmişten beri tanışıyor olabilir. E, çocukluk aşkları olabilir. E, ya da e, çocukla ilgili bir gündemde tanışmış olabilirler. Yani bu herhangi bir durumda olabilir. Ama geçmiş kartının çıkması aslında birbirlerini uzun zamandır tanıyan, birbirlerini iyi idrak etmiş iki kişi, karakterini iyi çözümlemiş iki kişiden bahsediyor olabilirim. Şimdi bu ilişkide aslında e, ay kartı sezgisel olarak bir ilerleme var. Ama korkular ve bilinçaltındaki e, etkenler bu ilişkiyi birazcık geri plana atıyor olabilir. Çünkü ilişkide e, sanki bu ilişki Eril olan taraf için, eril olan taraf hangisi ise onun için alacaksınız arkadaşlar. Kendini sıkışmış hissediyor. Özgürlüğünün kısıtlanmış olduğunu düşünüyor. Ben ilişki içerisindeyim ve ilişkinin getirdiği sorumlulukları yapmak zorundayım, zorundayım gibi hissediyor eril olan taraf. Ve bundan kaynaklı olarak kendini değer algısı olarak içe kapatmış. Korkularıyla yüzleşmek istemiyor. Derine inen bir ilişki yaşamak istemiyor. Ee, buradaki eril olan kişi e, evet ondan ciddi bir hamle beklenildiğinin farkında. Yani hayatındaki kişi ona, ona ciddi bir şey beklediğini ima ediyor olabilir ya da e, değer gördüğüne dair bir hamle bekliyor olabilir hayatındaki kişi ve aklınızdaki kişi bundan gayet bilinçli olarak farkında. Ve kendini aslında bilerek geri çekiyor. İlişkilere çok kendini kaptırmak istemeyen, burada bilhassa uyanık, e, zeki bir karakterden bahsediyor olabilirim. Çünkü kılıç yedilisi zeka, kurnazlık, biraz yalan, maske takılma durumlarından da bahseder ki e, karşı tarafın partneri, yani aklınızdaki kişinin partneri biraz sorgulama dönemi içerisine girmiş. Biz gerçekten birbirimizi hak ediyor muyuz? Onun için yaptığım şeylere değer mi? Yani göze aldığım şeyler göze alamadığım şeylerden kıymetli mi gibi kendi içerisinden bir sorgulamaya girdiğini görmekteyim. Aslında ilişkide bir başlangıç yapılmış ilk başlarda. Bir arkadaşlık başlangıcıyla başlamış ve temelleri sağlam atılmış bir ilişki. Ama sonradan şüpheyle devam eden, birazcık böyle hareketlerinin değişmesi, duygusal olarak yoğunluğun azalması, başka fikirlere kayma düşüncesi e, karşı tarafın partnerini etkilemiş görünüyor. Şimdi burada gerçekten mutlu mu hayatındaki kişiyle dediğimde aslında ben çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu kişi zaten bilinçaltında korkularıyla yüzleşmekten kaçan birisi. Ki bu kişi gerçek ilişki yaşasaydı ay kartı en baş sırada gelmezdi. Ay, ay kartı şöyle bir karttır. Biraz bilinçaltımızdan kaçmak, e, korkularımızla yüzleşememek, geçmiş yaralarımızın üzerini kapatamamaktan bahseder. Ki bu kişi kılıç dörtlüsü. Hareket etmek istemiyor. Pasif enerjide kalmak istiyor. İlişkiyi bir üst seviyeye taşımaktansa, o sorumluluğun altına girmektense, bakın şurada şunu göstereceğim. Salı vermek, boş vermek, umursamamazlık istiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ilişkide burada çok güçlü bir bağ görmedim. Hayatındaki kişiyle olduğu yerde sayan bir ilişki. Çok net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Evet, e, dışarıdan çıkan sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi kılıç yedilisiyle devam ediyorum. E, kılıç yedilisi de zaten şöyle bir durum. E, biraz maske takılan, hilekarlık, hurdakarlık çalıştırılan bir ilişki tarzı olarak görünüyor. E, biz dünyayız ve ahenk kartı sorgulamanın altında geldiği için e, sorgulanan şeyler sanki birbirimize ne kadar uyumluyduk ve biz bu ilişkide neleri göze alabildik? Yani biz bu ilişkide farklılıklarımızı, engellerimizi aşabildik mi? Biz kendi dünyamıza yetebildik mi algısı var. Anlatabiliyor muyum? Yani ilişkide çok beklentiye girilmiş, sonrasında ilişki böyle bir bocalamış gibi görünüyor.
Evet, hayatındaki kişiyle mutlu mu dediğimde ben çok mutlu olduğunu düşünmüyorum. Bu kişinin kendi içinde de sıkıntıları var ve bu ilişkiye yansıyor. Çünkü neden ilişkiye yansıyor? İlişkinin yansıttığı düzen, düzende farklı bir ilişki teması oluşuyor. Yani kişilerin kendi kafasındaki ilişkileri yaşayamıyorlar. O yüzden birinci deste için mutlu değil. Bu kişinin gerçekten hayatındaki kişiyle mutlu olduğunu düşünüyorsanız bile gösterdiği gibi olmadığını söyleyebilirim. Evet, birinci deste için dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hemen ikinci desteğe geçelim. Evet. Bakalım buradaki kişi hayatındaki kişiyle mutlu mu? Aralarında nasıl bir bağ var? Sizin bu ilişkiyle ilgili bilmeniz gereken nokta nedir? Şöyle diğer destelerden Osho Zen ve Tarot'tan bir yardım alalım. Kartlar bu destede yoğunlaşmak istedi. Çok fazla kart düştü. Evet, bakalım. Bu kişi hayatındaki kişiyle mutlu mu? Neler düşünür? Şimdi ikinci deste için de şunu söyleyebilirim. Aslında ilişkide e, geçmişte başlanıldığı zaman ilişkiye birazcık yaralı başlanılmış. Her iki tarafında, yani aklınızdaki kişi de karşıdaki kişi de şöyle bir durumdaymış. Geçmişten yaralı, ilişkiye güvenmeyen, ilişkiden beklentisi olmayarak başlanılmış bir ilişkiden bahsediyorum. Ve sonrasında ilişkiden beklentiye girilen bir ilişki var burada. Yani ilk başlarda beklenti olmayan, e, ile, ilerlemesini biraz ilahi plana bırakılan bir ilişki, sonrasında beklentiye girilen bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Kılıç dörtlüsü burada şunu bana anımsattı. Burada da birinci deste gibi biraz inziva, kendi içine dönüp isteklerinin ve beklentilerinin karşılanması, engellerin nasıl ortadan kalkacağı, koşul oluşturan, belki kendi kalıpların dışarısında çıkmakta zorlanan bir eril enerji olabilir burada yoğun olarak. Yani ilişkide kendi istediği kurallar dışarısında bir şey yaşamak istemeyen, fazla e, aşk ilişkilerinin ön planda tutulmasını istemeyen bir karakterden bahsediyor olabiliriz. Çünkü Tılsım Kralı burada şey gibi geldi bana.
E, toprak enerjisi baskın bir erkekten bahsediyor olabiliriz. Yani toprak enerjisi baskın erkek finansal ve maddi hayata önem veren, biraz finansal güvenlik onun için daha bir tık daha önde olan, duygusal hayatta da kendini akıntıya bırakan, olursa olur olmazsa benim de hani finansal hayatım daha tık önemli, ben kendi kariyerime odaklıyım, ee, benim maddi gücüm olursa herkes tarafından beğenilirim, beğenilirim, arzu edilirim gibi düşünceleri olduğu için e, karşı tarafın partneri, yani aklınızdaki kişi şöyle bir imaj sergiliyor. Ya biz nasıl olsa zaten bir ilişki başlattık, ilerliyoruz, e, sorunları görmezden gelelim, e, benim iş hayatıma karışma, çevreme karışma, hemcinslerimle kurduğum ilişkime karışma, benim özgürlük alanıma karışma, ilişkiyi istediğimiz şekilde yaşayalım dediği bir süreç var. Kılıç altılısı ilişkide aslında şu aralar birazcık evet gitgelli bir durum var. Ee, bir yolculuk yaşanıyor olabilir. Aralarına bir mesafe girmiş olabilir. Partneriniz bir yere yolculuk yapmak zorunda kalmış olabilir iş için. Ve burada aslında e, ben sanki bu yolculuğun da aslında bu kişiye bilinçsel olarak, yani zihinsel olarak bir şeyler kazandıracağını düşünüyorum. Bu kişinin e, hayatındaki kişiden uzaklaşıp net bir karar alması gerekiyor. Çünkü bu kişi maddi hayatıyla duygusal hayatını orantılı bir şekilde kullanamayan birisi. Yani parayı bir tık daha önde tutuyor, duygusal hayata geriye alıyor. Duygusal hayatı önde tutuyor, maddi hayatı geri alıyor. Dengesizlik var. Ve bu dengesizlikten dolayı istediği başarıyı, çevresinden öngörmesi gereken başarıyı alamayan ve bu kişi çok hırslı, çok azimli. Yani bir toprak grubu erkeğinden bahsediyoruz. Toprak grubu erkeği ilişkide e, çok fazla adımda bulunmayacak ama adımda bulunduğu zaman da çok baskın bir adımda bulunacak bir karakterdir. Ki değnek altılısı bu kişinin gerçekten bir adım atabilmesi ve ilişkide güzel bir seviyeye gelebilmesi için kendi düşüncelerinden vazgeçmesi gerekiyor ki karşı taraftan da şüphe etmemesi. Biraz e, tılsım enerjisi yoğun olduğu için e, emin olmak, temkinli olmak istiyor, güvenmek istiyor. Güvendikten sonra ilişkiyi bir üst seviyeye taşınmak istiyor ki burada ben e, aklınızdaki kişinin karşı tarafa fazla güvenmediğini, ilişkiyi de fazla ciddiye almadığını ya da ciddiyete gidemeyeceğini, bir yerde problem çıkacağını, geçmişin sürekli ön plana atılacağını düşündüğünü düşünmekteyim. Evet. İkinci destede de aslında yoğun olarak bu enerji çıktı. Rehberlik enerjisinden çok e, şunu söyleyebilirim. İlişkide bazı noktalarda kesintiler var ki zaten partneriniz de güvensiz bir ortamda olduğunun birazcık bilincinde olan birisi. Evet. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.